Sherlock Holmes Kızıl Soruşturma Kısım bir, Bölüm bir. Asgari tıp uzmanı John Watson'ın anılarından derlenmiştir. Londra Üniversitesi'nden bin sekiz yüz yetmiş sekizde tıp doktoru olarak mezun oldum ve Netley'deki askeri cerrahlar kursuna gittim. Kurs eğitimimi tamamladıktan sonra yardımcı cerrah olarak beşinci Northumberland alayına kat-, atandım. Alay o dönemde Hindistan'da konuşlanmıştı ve ben henüz birliğe katılmadan ikinci Afgan Savaşı başladı. Bombay'a vardığımda birliğimin harekete geçtiğini ve düşman topraklarına girmiş olduğunu öğrendim. Her şeye rağmen benim gibi yeni gelmiş olan başka subaylarla beraber yola çıktım. Güvenli bir biçimde Kandahar'a vardım ve alayıma ulaşarak görevime başladım. Harekat birçoğuna onur ve terfi getirdi. Ama benim için sadece şanssızlık ve felaket oldu. Alayımdan alınıp Perkiser, e, birliğine gönderildim ve onlarla birlikte ölümcül Maiwand Muharebesi'ne katıldım. Muharebede omzuma bir Cezayir kurşunu isabet etti ve köprücük kemiğim kırıldı. Kan damarım yaralandı. Emrerim Muarray'ın bana bağlılığı ve cesareti olmasaydı katil gazilerin ellerine düşecektim. Ama Muarray beni bir yük atının at üzerine atıp kurtardı. İngiliz hatlarını kaçırmayı başardı. Acılar içinde ve hemen tedavi olamadığım için zayıf düşmüş olarak çok sayıda başka yaralıya beraber Peşaver'deki merkez hastanesine gönderildim. Orada kendimi biraz toparladım. Diğer koğuşları dolaşmaya başladım ve hatta verandaya bile çıkmaya başardım. Ama çok geçmeden Hindistan belası olan tifoya yakalandım. Aylarca bu hastalıkla mücadele ettim. Yaşamamdan ümidi kesmişlerdi. Nihayet kendime geldiğimde ise öyle zayıf düşmüştüm ki sağlık kurulu doktorları beni bir gün bile kaybetmeden İngiltere'ye geri göndermeye karar verdiler. Asker gemisi Orontes ile ülkeme geri gönderildim ve bir ay sonra Portsmouth'taki rıhtımına indirildim. Sağlığım bir daha düzelmeyecek kadar kötüleşmişti. Ama devlet bana dinlenip sağlığıma kavuşmam için dokuz ay sağlık izni verdi. İngiltere'de ne dostum ne akrabam vardı. Bu nedenle hava kadar, daha doğrusu günlük on bir şilin altı penslik gelirle yaşayabilecek kadar hürdüm. Bu durumda doğal olarak ben de Londra'ya, yani imparatorluğun tüm işsiz ve tembellerin karşı koymaksızın düştüğü o lağım çukuruna düştüm. Sırt'ta küçük bir otelde bir süre kaldım. Anlamsız, rahatsız bir yaşam sürdüm ve cebimde bulunan biraz parayı düşünmeden harcadım. Çok geçmeden param öyle azaldı ki paniğe kapıldım. Ya büyük şehirde ayrılıp küçük bir köye gitme, gitmem ya da yaşam tarzımı tamamen değiştirmem gerektiğini düşündüm. İkinci seçeneği seçtim. Otelden ayrılıp daha basit, ucuz bir yere kalmaya karar verdim. Bu kararı aldığım gün Criterion barında otururken birisi hafifçe omzuma dokundu. Dönüp baktığımda arkamda Bart'ta bana pansumancı olarak yardım etmiş olan genç Stamford'u gördüm. Koca Londra'nın vahşi ortamında dost bir yüz görmek yalnız bir adam için gerçekten büyük bir zevkti. O eski günlerde Stamford'la pek yakın arkadaş olamamıştık. Ama bu kez ona sevinerek sarıldım. O da beni gördüğünde sevinmiş gibiydi. O kadar mutlu oldum ki onu Holborn'da yemeğe davet ettim ve iki tekerlekli tek atlı bir faytona binerek oraya gittik. Kalabalık Londra sokaklarından geçerken Stamford şaşkınlığını gizlemeye, izlemeye gerek duymadan "Kendine ne yaptın böyle Watson?" dedi. "Çöp gibi incecik, çikolata gibi kapkara olmuşsun." Yaşadığım maceralar hakkında ona kısa bilgi verdim. Gideceğim yere vardığımda atlan anlattıklarımı ancak bitirmiştim. Stamford başıma gelenleri öğrendikten sonra bana acıyarak "Zavallı dostum" dedi. "Peki şimdi ne yapmayı düşünüyorsun?" "Kalacak bir yer arıyorum" diye cevap verdim. "Şöyle ucuz ve rahat bir oda bulmak istiyorum işte." Arkadaşım garip şey diye söylendi. "Sen bugün bana ifadeye kullanılan ikinci adamsın. Birincisi kimdi peki diye sordum. Hastane laboratuvarında çalışan bir arkadaş. Bu sabah güzel bir daire bulduğunu ama kirası ona biraz fazla olduğunu için onunla birlikte kalacak birini aradığını fakat bulamadığını söyleyip yakınıyordu. Aman tanrım diye bağırdım. Eğer dairenin kirasını ortak arıyorsa aradığı adam tam olarak benim işte. Bir evde yalnız yaşamaktansa bir arkadaşla beraber yaşamayı yeğlerim tabii. Genç Stamford şarap kadehinin üzerinde garip bir ifadeyle bana baktı. Evet ama sen Sherlock Holmes'u henüz tanımıyorsun dedi. Belki de sürekli olarak onunla beraber yaşamak istemeyebilirsin. Neden? Bir terslik mi var bu adamda? Hayır canım, onda bir anormallik olduğunu söylemek istemedim elbette. Sadece bazen garip fikirleri vardır. Yani bazı bilimsel konularda fazla coşkuludur. Bildiğim kadarıyla çok düzgün bir adamdır. Sanırım bir tıp, tıp öğrencisi değil mi? Hayır, adamın tam olarak ne olmak istediği bilinini bilemiyorum. Sanırım anatomi konusunda çok iyi ve ayrıca birinci sınıf bir kimyager. Ama bildiğim kadarıyla tıp fakültesinde hiç devam etmemiş. Çalışmaları çok düzensiz ve uçuk ama hocalarını bile şaşırtan, şaşırtan birçok bilgiye sahip. Peki ne yapmak istediğini, nasıl bir kariyer planladığımı hiç sormadın mı ona? Hayır, konuşmaktan pek hoşlanmayan bir adam gibi görünüyor. Ama canı istediği zaman da yeterince konuşkan olabiliyor. Onunla tanışmak isterim dedim. Eğer evimi biriyle paylaşacaksam bu adamın çalışkan ve sessiz olmasını yeğlerim tabii. Gürültüye ya da heyecana dayanacak kadar güçlü değilim henüz. Afganistan'da bana hayatımın sonuna kadar yetecek gürültü duydum. Heyecan yaşadım. Nasıl tanışacağım bu arkadaşınla peki?
Dostum, onu laboratuvarda bulacağımızdan eminim diye cevap verdi. Bazen haftalarca oraya gelmez ama geldiği zaman da sabahtan gece yarılarına kadar durmadan çalışır. İstersen yemekten sonra oraya gidebiliriz. Elbette dedim ve daha sonra başka konulardan sohbet ettik. Holborn'da Holborn'dan sonra hastaneye doğru giderken Stamford ev arkadaşı olarak birlikte yaşamayı düşündüğüm adam hakkında bana daha fazla bilgi verdi. Eğer onunla iyi geçinemezsen sakın beni suçlama dedi. Onu sadece arada sırada laboratuvarda görüyorum ama e, ve hakkında fazla bir şey bildiğimi söyleyemem. Bu ev arkadaşlığı teklifini bana sen açtın. Bu nedenle sorun çıkarsa sakın beni sorumlu tutma. Eğer onunla anlaşamazsak evden birbirlerimizden ayrılmamız zor olmaz diye cevap verdim. Sonra arkadaş, arkadaşımın yüzüne ciddi bir ifadeyle bakarak bana öyle geliyor ki Stamford, bu konuyu fazla karışmak istemem için e, bir neden nedenin olmalı. Bu arkadaş sinirli, öfkeli bir adam mı yoksa? Bu konuda benimle açık konuşabilirsin. Dostum güldü ve bazı ifade, bazı şeyleri ifade etmek kolay değildir arkadaşım diye cevap verdim. Bana sorarsan Holmes benim için biraz fazla bilim delisi bir adamdır. Olaylara çok soğukkanlı yaklaşır. Onun bir arkadaşına bir tutam yeni bir ve tehlikeli bir ilaç verdiğini hayal edebiliyorum. Bunu kötü niyetle yapmaz, anlıyor musun? Sadece o ilacın etkisini yakından görmek için yapar. Aslına bakarsan ona haksızlık etmemek için bu deneyi kendi üzerinde bile yapabileceğini söyleyebilirim. Adam kesin bilgi edinme, edinebilme konusunda tam bir fanatik, tutkulu bir insan. Çok da haklı olmalı. Evet ama bazen aşırıya kaçabiliyor. İş tahlil odalarında bir şeylere çubukla vurmaya geldiğinde kesinlikle garip bir şekle bürünüyor. Bir şeylere vurmak mı? Evet, ölümden sonra bere ve çürüklerin ne kadar oluşabileceğini görmek için. Bunu yaparken kendi gözlerimle gördüm. Ve yine de onun bir tıp öğrencisi olmadığını söylüyorsun, öyle mi? Hayır, araştırmaların amacı nedir? Sadece Tanrı bilir. Her neyse, geldik işte. Onunla ilgili kararlarını kendin verirsin artık. Arkadaşım bunu söylerken daracık bir sokağa girdik ve büyük hastanenin bir kanadına açılan küçük bir kapıdan geçtik. Burası tanıdığım, bana hiç de yabancı gelmeyen bir ortamdı. Soğuk taş merdivenden çıkarken bir rehbere ihtiyacım yoktu. Duvarları beyaz dana, e, badanalı ve üzerinde kül renkli kapılar olan uzun bir koridorun sonuna doğru yürüdük. Bir süre, bir süre sonra koridorun sonunda alçak, kemerli bir geçitten geçerek laboratuvara doğru ilerledik. Laboratuvar içerisinde bir sürü şişe bulunan yüksek tavanlı büyük oda, büyük bir odaydı. Etrafta üzerinde parlak ip imbikler, test tüpleri ve mavi alevli Bunsen lambaları bulunan geniş, alçak masalar vardı. Odada sadece bir tek öğrenci vardı.
Ve uzak köşedeki bir masanın üzerinde eğilmiş çalışmasına dalmıştı. Bizim ayak seslerimizi duyunca birden sevinçle yerinden sıçradı ve bağırdı. Elindeki test tüpünü arkadaşıma göstererek bize doğru koştu. Buldum onu, buldum onu diye haykırdı. Başka hiçbir şey değil. Sadece hemoglobinle çökelti veren bir belirteç buldum. Adam bir e, altın madeni bulmuş olsaydı ancak bu kadar sevinebilirdi herhalde. Stanford, Doktor Watson, Bay Sherlock Holmes diye diyerek bizi tanıştırdı. Holmes hiç beklemediğim kadar güçlü bir şekilde sıkarak "Nasılsınız?" dedi. Sanırım Afganistan'da bulundunuz. Birden şaşırdım. Aman tanrım, nereden bildiniz diye sordum. Holmes kendi kendine kıkırdayarak boş ver dedi, mırıldandı. Şu anda önemli olan şey hemoglobin. Hiç kuşkusuz bu keşfimin önemini görüyorsunuzdur değil mi? Kimyasal deney olarak hiç kuşkusuz ilginç olmalı diye cevap verdim. Fakat pratik olarak ne diyorsun sen dostum? Yıllardır, yıllardan beri yapılmış olan en pratik yasal tıp keşfi bu. Bunun kan lekelerini hatasız bir şekilde teste tabi tuttuğunu görmüyor musun? Hemen gel buraya. Büyük bir heyecanla beni yakamdan kavradı ve çalışmakta olduğu masaya doğru çekti. Biraz taze kan bulalım bakalım diyerek uzun bir iğne aldı, parmağıma batırdı ve çıkan kanı bir pipete akıttı. Şimdi bu birkaç damla kana bir litre su katacağım. Gördüğünüz gibi bu karışım saf su gibi görünüyor. Buradaki kanın oranı milyonla, milyonda birden fazla e, olamaz. Ama ben yine de karakteristik reaksiyonu elde edeceğimden eminim. Bunu söylerken kabın içine birkaç beyaz kristal attı ve sonra karışıma birkaç damla şeffaf sıvı ilave etti. Karışım birkaç saniye içinde donuk maun rengini aldı ve cam kavanozun dibine açık kahverengiye yakın renkli tozlar çökmeye başladı. Holmes ellerini çırparak ve yeni oyuncak bulmuş bir çocuk gibi ha ha diye bağırdı. Şimdi ne düşünüyor, ne düşünüyorum bakalım? Ne düşünüyorsun bakalım? Çok hassas bir deneye benziyor bu diye cevap verdim. Güzel, güzel. Eski Guillaume e, deneyi, e, deneyi çok hantal ve belirsizdi. Kan hücrelerinin mikroskopla incelenmesi de öyledir. Kan lekeleri birkaç saat eski, birkaç saat eski olduğu zaman mikroskopik incelemenin bir değeri kalmaz. Ama bu yeni deney kan lekesi yine de eski de olsa işe yarıyor. Bu deney daha önce keşfedilmiş olsaydı suç işleyip de şimdi rahatça ortalarda dolaşan yüzlerce kişi cezasını çekiyor olurdu. Bak bu doğru işte diye mırıldandım. Suç olayları her zaman için bu önemli noktaya bağlıdır. Bir adam suç işledikten birkaç ay sonra zanlı olarak tutuklanabilir. Çamaşırları ya da üzerindeki elbisesi incelendiği zaman bunların üzerinde kahverengi lekeler bulunur. Bunlar kan lekesi midir yoksa çamur, paslanma pa- ya da meyve lekesi midir?
Bu bir çok uzmanı kafasını çok karıştıran bir soru olmuştur. Peki neden? Çünkü güvenilir bir deney yoktu. Ama bundan sonra Sherlock Holmes deneyi yapılacak ve hiçbir sorun kalmayacak. Holmes konuşurken gözleri parlıyordu. Bir ara karşısında onu dinlerken adeta büyülenmiş gibi onu alkışlayarak bir kalabalık var da e, varmış da onları selamlıyormuş gibi elini kalbinin üzerine koyarak hafifçe eğildi. Onun bu coşkulu haline bakarak biraz şaşırdım ve gerçekten de sizi kutlamak gerek dedim. Geçen yıl Frankfurt'ta Von Wischow olayı denen, olayı denen bir olay yaşandı. Bu deney o zaman bilinmiş olsaydı o adam hiç kuşkusuz asılarak idam edilirdi. Bradford'la Mason ünlü Muller, Montpellier, Lefebvre ve New Orleans'lı Samson olayları vardı. Bu deney sayesinde birçok olay konusunda kesin karar verilmesi mümkün olabilirdi. Böyle birçok olay sayabilirim size. Stamford güldü ve suç olaylarının ayaklı bir takvimine benziyorsun dedi. Bu konuda bir şeyler yazmalısın ve buna geçmişin polisi olayları adını vermelisin. Holmes parmağında iğne ile açtığı yaranın üzerine küçük bir bant yapıştırırken evet, bu ilginç bir yazı olabilir dedi. Sonra hafifçe gülümseyerek bana döndü ve dikkatli olmam gerekiyor diye devam etti. Çünkü zehirli maddelerle çok çalışıyorum. Bunu söylerken elini bana doğru uzatıp gösterdi. Elinin yapıştırılmış küçük bantlar ve asitten rengi kaçmış noktalarla dolu olduğunu gördüm. Stamford üç ayaklı yüksek bir tabureye oturup birini de ayağıyla bana doğru itti ve biz buraya bir şeyler konuşmak için geldik dedi. Bu arkadaşım kalacak bir yer arıyor. Holmes, sen de ev kirasını seninle paylaşacak bir arkadaş bulamadığından yakınıp duruyordun. Bunun, iki, bunun için ikinizi bir araya getirmenin iyi bir fikir olabileceğini düşündüm. Sherlock Holmes dairesini benimle paylaşma fikrine hoşlanmış gibi görünüyordu. Evet, Baker sokağında bir daire buldum ve beğendim. İkimiz için çok uygun olacağını düşünüyorum. Umarım tütün konusunda rahatsız olmazsın. Ben de her zaman tütün içerim, merak etme diye cevap verdim. O halde sorun yok. Ama ben çoğu zaman kimyasal maddelerle uğraşıyor. Arada bir bazı deneyler yaparım. Bu seni rahatsız eder mi? Hayır, böyle bir şeylere hiç aldırmam. Pekala, başka ne kusurlarım var? Bir bakalım. Bazen düşünceli olur ve günlerce konuşma, konuşmayabilirim. Bunun yaptığım zaman asık suratlı bir adam olduğumu düşünmemelisin. Sadece böyle durumlarda bana dokunma, ben kendi kendime düzelirim. Pekala, senin ne gibi e, itirafların olacak bakalım. Bir arada yaşamaya başlamadan önce bu iki, bir, iki kişinin birbirlerine hakkında en kötü şeyleri bilebilmesi iyi olur. Onun bu çapraz sorgusuna güldüm. Ve bulldog yavru köpeğim var dedim.
Tartışmadan hoşlanmam çünkü sinirlenirim. Hiç belli olmayan saatlerde uyanırım ve çok da tembel bir adamım. Sağlıklı olduğum zamanlarda başka kötü huylarım da olabilir. Ama şu anda aklıma gelenler bunlar. Holmes endişeli bir ifadeyle yüzüme baktı ve keman müziği dinlemeyi de tartışma konusu yapar mısın acaba diye sordum. Bu kemanı çalana bağlı diye cevap verdim. Güzel çalınan bir keman müziği Tanrı'nın bir armağanı sayılır. Ama keman kötü çalındığı zaman da... Holmes neşeyle güldü ve "Oh tamam, tamam dostum" dedi. Sanırım bu durumda anlaşabiliriz. Yani sen de kendi odanı beğenirsen demek istiyorum. Ne zaman göreceğiz peki bu daireyi? Yarın öğle vakti beni ara. Birlikte gidip bakar ve her şeyi ayarlarız diye cevap verdim. Onun elini sıktım ve pekala o halde yarın öğleyin görüşürüz dedim. Onu deneyleriyle baş başa bırakıp orada odadan çıktık ve benim otelime doğru yürümeye başladık. Bir süre sonra birden durdum ve Stanford'a bakarak Tanrı aşkına bu adam Afganistan'da geldi mi nasıl bildi diye sordum. Arkadaşım gizemli bir gülümsemeyle yüzüme baktı. Bu da onun küçük garipliklerinden biri işte Watson. Onun birçok muammayı nasıl çözdüğünü bilmek isteyen birçok insan vardır. Ellerimi ovuşturdum ve oh demek çok gizemli bir adam bu değil mi diye bağırdım. Merak uyandırıcı bir tip olmalı bu Holmes. Beni onunla tanıştırdığın için çok teşekkür ederim. İnsan türünü iyi incelemek için uygun bir tip uygun bir tip bulmalı derler bilirsin. Stanford benden ayrılırken o halde onu incelemelisin dedi. Fakat onun zor bir problem olduğunu göreceksin. Bahse girerim ki o senin hakkında, senin onun hakkında öğreneceğinden çok daha fazla şey öğrenecektir. Yeni tanıştığım Holmes'un çok ilginç biri olduğunu düşünerek Stanford'a görüşürüz dedim ve otelime doğru yürümeye başladım.